28 yaşında, 7 yaşındaki ikizlerin sahibi bir anne ve 35 yaşındaki başarılı bir iş adamının karısıydım. Konforlu bir yaşamı yansıtan tüm ziynetlerle tamamlanmış mükemmel bir evde yaşıyorduk. Kocam beni mutlu etmek amacıyla her şeyi sağlamak için elinden geleni yaptı ve ben gayet memnundum. Tabii bir süre. 8 yıllık mutlu evlilik yaşamından sonra sıkıldığımı fark ettim. Sonunda kocamı tekrar çalışmama izin vermeye ikna ettim. Kocam nihayet bana olan sevgisinden ötürü bunu kabul etti. Bölgemizdeki en prestijli pazarlama şirketlerinden birinde hızlı bir şekilde iş buldum. Çalışmaya başladım ama bu sırada maalesef kocama sadakatsiz davrandım. Şimdi size bunları teker teker anlatacağım. İlk ilişkim tipik, kariyer odaklı 30 yaşında bir erkekleydi. Kendinden emin ve kendine güvenen bir hali vardı. İlk başta onu rahatsız edici bir biçimde çok kendinden emin buldum ama ofiste birlikte geçirdiğimiz her gün yavaş yavaş ona karşı ilgi duymaya başladım. Kocam gibi o da etkileyici konuşmacıydı. Kocam gibi iyi görünümlü, hatta bazı standartlara göre yakışıklıydı. Ama kocamdan farklı olarak gençliğin heyecanını geri getiren bir macera duygusu vardı. 25 yaşındaki güzel bir kadınla evliydi. Yani o da benim gibi heyecan arıyordu diyebiliriz. Biz de bekar insanlar gibi flört ediyorduk. Ofis ortamının izin verdiği gibi birbirimizle eğleniyorduk. Ne kadar güzel göründüğüm hakkında yorum yapmayı asla başaramazdı ve ben de her gün daha iyi görünmek için çaba sarf etmeye başladım. Ofis günlerimi dört gözle bekledim ve evde kalmam gerektiğinde kendimi mutsuz hissettim. Kocam bende yanlış bir şey olup olmadığını 3 kez sorduğundan davranışlarımın muhtemelen fark edilir hale geldiğini anladım. Bu nedenle bundan sonra mutlu görünmek için çok uğraştım. Çünkü bir şeylerin bittiğini bilmesini istemiyordum. 3 aylık zararsız flörtten sonra ilişkimiz fiziksel bir hale büründü. Eşinin yeni doğum yapmasının ve dikkatini yeni bebeklerine vermesinin, benim de kocamın önemli bir iş gezisine gitmesinin ardından bir şeyler yapmamız gerektiğini anlamıştık. Bunun tesadüf olup olmadığını bilmiyorum. Tek bildiğim koşullarımızın normalden daha fazla risk almamıza izin verdiğiydi. Biz bu bir ayı genç yaşta sevgililer gibi kavga ederek, heyecan arayarak geçirdik ve kendimi iyi hissettim. Suçluluk duymadım, sadece zevk ve heyecan hissettim. Kocam iş gezisinden geri dönmeden bir gün önce onunla yüzleşmek zorunda kalacağımı fark ettim. Bu bir önseziydi ama bundan sonra vazgeçtim. Flörtümle yasak ilişkimize devam ettik ancak normalden daha fazla özen gösterdik. Kocam son zamanlarda fazla mesajlaşmalarımı ve gece geç saatlerde yaptığım toplantıları sorguluyor ve eylemlerimden çok şüpheleniyordu. Çocuklarımın yolculuk boyunca çoğu zaman dışarıda olduğumu söylemesi de bu duruma hiç yardımcı olmadı. Sevgilimin beni çok sahiplenmeye başladığını da fark ediyordum. Bununla beraber kocam tarafından fark edilme riskimiz yüksek olsa bile onu aramamı ya da görmemi engelleyemedi. Kocamı aldatmaya başladıktan sonra ilk defa yarattığım sorundan gerçekten pişman oldum ve uzun, uzun bir süre bu şekilde yaşadıktan sonra evimin konforunu ve güvenliğini özlediğimi fark ettim.
Daha sonra sevgilim onunla kocam arasında seçim yapmamı istediğinde kocamı seçtim. Çok sinirliydi. Çünkü karısını benim için terk etmeye hazırdı. Daha sonra iş yerinde evlilik dışı ilişkilere karşı katı düzenlemeleri olan şirkette kovulmaya sebep olabileceğini hatırlatana kadar beni kocama söylemekle tehdit etti. İstifa etmeyi ve onunla tanışmadan önce tanıdığım hayata geri dönmeyi düşündüğümü söyledim. Neyse ki kariyeri onun için çok önemliydi. Bu yüzden hem beni hem de işini kaybetmek yerine en az birini elinde tutmayı tercih ediyordu. Onun hakkında duyduğum son haber karısıyla hala birlikte olması ve ikinci çocuklarını beklemesi oldu. Daha sonra kocamla aramızı düzelttik ve o beni her zamankinden daha çok sevdi. Aslında onun her şeyi fark ettiğini, beni tanıdığını ve affettiğini biliyorum. Şimdi artık böyle şeyler yapmamam gerektiğini biliyorum çünkü kocam bunu asla hak etmedi. Bana verilen şans için her zaman minnettar olacağım.